Günaydın. Biz yine kızımla erken kalktık. Kahvaltımızı yapıyoruz. Babamız uyuyor çünkü ee, çok geç geldi, çok çalıştı. Biz kahvaltımızı önden yaptık. Babasına sonra hazırlayacağım. Bugün bir modum düşük, farkında mısınız? Kendimi nedense böyle e, bugün çok yorgun hissediyorum. Hiç dinlenmemiş gibi hissediyorum kendimi. Bileğim çok ağrıyor. Kremlerimi sürüyorum ama e, fayda etmediğini düşünüyorum. Bilmiyorum, çok yorgun ve uykusuz hissediyorum kendimi. O yüzden modum bir tık düşük. Ama belki ilerleyen zamanlarda gelebilir, bilmiyorum yani. Bakacağız. Allah. Alya şu an karpuz yiyor. Üstünden de anladığınız üzere. Her yeri battı. Bir güzel yemeğini yesin, kahvaltısını yapsın. Bütün üstünü değiştireceğim. Ellerini yıkamıştım ama tekrar yıkayacağım. Bu arada aslında kameranın çözünürlüğü güzel ama e, buradan çekim yaptığımda nedense bir tık karanlık çıkıyor. Diğer tarafa alsam ışığı tersi aldığım için böyle oluyor galiba. Yani niye böyle oluyor bilmiyorum. Hep böyle çektiğimde bir karanlık çıkıyor. Bir tık oynatmalıyım kızım galiba. Karşıma almalıyım. Şu an biraz çaprazımda. <laughs> Ay çok yaşa anneciğim. Elhamdülillah de. Pisi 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 pisi. Neredesin pisi pisi? Dün böyle pisi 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 diyorum. Ee, o da diyor. Demeye çalışıyor yani. Çok komikti. Bugün evi Sıdıka'ya süpürttürüyorum. Robotumun adını da Sıdıka koydum. Bugün evi süpürecek hiç halim yok. Bugün dinleneceğim. Gerçekten dinleneceğim. Şimdi şöyle A V M'ye geldik. Kızım için katı meyve sıkacağı alacağız. Şöyle güzel bir şey bulursak Arçelik'e falan baktık. İşte hmm, Teknosa'ya baktık. Ama Karaca'ya falan da baktım ama maalesef uymadı. Şimdi Migros'a bakıyoruz. Var mı?
Göremedim.
Bir de ben bakayım. Şuradan bakalım. Bir de benim geçen rondom kırılmıştı ya. Aa, telefonu düşürdüm. Bir şey oldu. Ee, bir de rondo almak istiyorum ama Sunny'ninkini gördüm. Ama aynı rondo A yüz birin internet sitesinde daha uygun. Gider onu alırım yani. Ama işte iyi demiyorlar. Blender seti.
Mm-mm. Ay şu Electrolux'un ürünleri çok güzel ya.
Ben daha yok bu taraflara geçmedim. Ben birkaç saat oldu.
Yani süpürgesini kullanıyorum. Çok memnunum ama. Hmm.
Sen yine de tamam mı? Birkaç gün arayıp ya ben zaten sizin oralara gelmem. On bir on iki olacak ya. Arayayım bir sorayım da. Habere
Yok gerçekten. Eşimle kızım şimdi ekmek almaya geldiler. Şu ekmekçi gurme var ya. Buranın ekmekleri inanılmaz güzel oluyor. Eğer çevrenizde varsa bir kere deneyin, vazgeçemeyeceksiniz, o kadar söyleyeyim. Ekmek alacaklar iki tane sabah için. Valla katı meyve sıkacağına baktık baktık. Ee, sanırım Arçelik'i alacağız. Arçelik kafamıza yattı. Çünkü gerçekten e, çok güzel, çok kaliteli görünüyordu. E, ama internete de bakacağım. Çünkü A V M içi olduğu için e, A V M'deki Arçelik'te fiyatlar bir tık daha yüksek. Bu yüzden internete bir bakacağım. Aralarında atıyorum beş yüz altı yüz milyon oynuyorsa internetten sipariş edeceğim. Bakalım. Ama güzel bir şeydi. Yani adam dedi ki şikayet almadığım ee, tek elektronik alet diyebilirim. Çok güzel dedi, bakalım. Kızım sinirlenme şoförlere.
Yavaş. Şoför Nebahat.
Nereye gidiyor? Şimdi arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Biraz kızımla müzik açtık, oyun oynadık falan filan derken e, benim evimi birazcık karınca bastı. E, hiç böyle bir şey yaşamıyordum. Yaz gelince ilk defa bu sene yaşadım böyle bir şeyi. Dolapların içinde dahi gördüm. E, böyle çerezlerin olduğu, şekerliğimin olduğu taraflarda falan hep karınca gördüm. O kadar da temizlik yapmama rağmen ben anlamıyorum yani. E, yağ çözücüyle daha iki gün önce dolapları sildim. İçlerini düzenledim, yine sildim. Ne oluyor anlamıyorum yani. Şimdi o yüzden e, tik oldum. Bütün e, karıncanın olduğu bütün dolapları indirip içini yağ çözücü ve cifle tekrardan sildim. Ve içlerine limon kabuğu koydum. Şimdi burası benim ikinci çekmecem.
Ki burası benim e, en dağınık çekmecemdir. Burası hiç düzenlenmiyor. Bence herkesin öyle. Gittiğim her evde şu ikinci çekmece var ya. Hep de ikinci çekmece. <laughs> Burası hiç düzenlenmiyor. İstediğiniz kadar düzenleyin. Şimdi bak burayı düzenliyorum ben. Böyle güzel güzel koymaya çalışıyorum. Limon kabuklarımı da buraya koydum. Belli bir süre sonra alacağım onları. E, şimdilik dursun en azından kurtulana kadar. E, düzenleyeceğim buraları. E, üst çekmeceyi de aynı şekilde yapacağım. Burayı da ayarlayacağım. Birkaç yer kaldı karınca gördüğüm. Onları da güzel temizledikten sonra mutfağı süpürüp buradan çıkıyorum. Şu çekmecelerim var ya, benim bütün böyle alet edevatlarım, işte spatulalarım, işte pilav şekillendiricilerim, her şeyim burada. Tabii e, salonumda da var bir bu kadardan fazla kadar. E, kızım buraları sürekli dağıtıyor. Sürekli çekmeceleri açıyor, boşaltıyor falan filan. Riskli olan şeyleri üst tarafa koydum. Böyle kesici aletleri vesaireyi. Böyle oynayabileceği plastik, silikon tarzı şeyleri altlara doldurdum. Düzenliyorum, düzenliyorum, bozuluyor. Artık ben de saldım. Üst tarafları <laughs> düzenliyorum. Alt taraflar dağınık duruyor. Çünkü e, her gün fix yani alıyor, dağıtıyor. Ben de çok ellemiyorum. İstediği kadar dağıtsın. Yeter ki kendine zarar vermesin. Beni biraz rahat bıraksın. Oyun oynasın istiyorum. Bak şimdi burayı düzenledim. Şahitsiniz. İki gün sonra unutmazsam tekrar göstereceğim. Yani bu düzenlenmiş hal. <laughs> Çünkü yani e, düz bir şeyler olmadığı için muhtemelen yamuk yumuk duruyor yani. O yüzden bu düzenli hali arkadaşlar. Bir bu kadar da bulaşık makinemde var. Onları da daha sonra çıkarıp yerleştireceğim. Şimdi hemen şunları da alacağım. Benimki geldi. Ve dağıtıyor. Görüyorsunuz. Hatta şurayı da göstereyim size. Bakın görüyor musunuz? Daha iki dakika önce söyledim. Bakın boşaldı yine burası. Şimdi burayı da yıkadım, bu şekilde düzenledim. Ee, limon kabuklarını da keserek koydum. Burası da tamamdır. Şimdi bulaşık makinesini boş çalıştıracağım. Ee, birkaç böyle lekesi çıkmayan kaşığım vardı. Temiz ama lekesi çıkmadı sadece. Onları da koydum. Çamaşır suyu tablet koydum. E, parlatıcısı bitmişti. Parlatıcısını da koydum. Şimdi güzel bunu çalıştırıyorum. Şöyle altmış beş derecede elli beş dakikalığına çalıştırdım. E, ara ara bu işlemi yapıyorum. Aynı işlemi çamaşır makinede, makineme de uyguluyorum. Böyle boş çalışıp makinenin kendini temizlemesi için e, filtresini falan da temizledim. Her şeyini koydum. Şimdi güzel temizlensin. Sonra kirlilerim olursa onları yerleştiririm. Alya uyudu, uyandı. O uyan, uyanana kadar da ben de bütün işlerimi hallettim. Uyandıktan sonra evi süpürdüm. Tabii yarın falan da bir şeyler yapacağım. Bitmiyor yani. Şimdi şöyle avokadolu yoğurt yaptım. Onu yediriyorum.
Şimdi kızım bugün e, yeşil mercimek çorbası yapacağım. Şöyle yeşil mercimeklerimi çok hafif haşlıyorum kara suyunun çıkması için. Eşim kızını görüntülü aradı da kapatmak zorunda kaldım. Şimdi bunu süzelim, pişirelim. Şimdi arkadaşlar arkadaşımla konuşuyordum. E, çekim yapmayı unuttum. E, dışı patates, içi kıyma. Çok lezzetli bir e, tarif yaptım. E, karnıyarığın içi artmıştı ya, onun içine doldurdum. Dışındaki patates harcında da e, patates haşlaması, baharat, un, e, birazcık tereyağı var. Bir de iki üç tane yumurta. Artık patatesin çokluğuna veya azlığına göre iki ya da üç, iki ya da üç tane yumurta. Şu anda Alya yemek bekliyordu, o yüzden acele ediyorum. Ben dün videonun kapanışını yapmamışım. O yüzden şimdi yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.